Merhabalar herkese. Puanlı, tüllü anne kız kombinimizle çıktık bu sefer karşınıza. Eteği kloş, belinde kemeri var. Kemeri takmalı çıkarmalı. Tesettür bir model. Kızımızınkinin kolları strapless, açık yani. Aynı şekilde kemeri var. Bu da takmalı çıkarmalı. Mankene biraz büyük oldu kızımızınki. Bayağı büyük oldu hem de. İyi günlerde kullansın annesi ve prensesi. İstediğiniz her renk hazırlıyorum. Yurt dışına gönderim yapıyorum. Uzaktan ölçüyle kişiye özel çalışıyorum. Siparişlerinizi beklerim. Videoyu beğenerek, kaydederek destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum.